Ben şu A V M'ye gidip bakacağım, içim rahat etmedi. Aslım orada mı değil mi görmem lazım.
Tamam git ama oradaysa oyalanmadan hemen geri gelin. Sabahki dozun etkisi geçmeden yeniden ilaç verelim. Sonra bak başımız ağrımasın.
Tamam.
Utanmadan hediyeyi koluna takmış gezdiriyor. Bir de buraya getirmiş. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar yakında çocuk da yapar. Annem demişti dersin. O hediye yılanı kendini sağlama almak için kesin hamile kalır. Yani seneye bu zamanlar bir kardeşin olabilir Berçin, hazırlıklı ol.
Anneciğim, bak ben ne derdindeyim, sen ne derdindesin. Sana diyorum ki Ozan hapisten kaçtı, kayıp. Nerede olduğu bile belli değil. Ama sen hala tutturmuşsun hediye, hediye, hediye. Bıktım ya.
Bana ne be Ozan'dan? Hapishane kaçkını çulsuz. Ne yaparsa yapsın. Sana babam başka birinden çocuk yapacak diyorum. Bundan önemli ne olabilir acaba?
Anneciğim, sen nereden taktın şimdi bu çocuk işine?
Tarık Hediye'ye böyle bir tüp ilaç verdi. Hani cam şişeler oluyor ya ufak. Folik asit gibi bir şey. Belli. Belli canım, bunlar çocuk yapacaklar. Sonra kapının önünde böyle sevilmeler, gülüşmeler falan.
Çocuk yapsalar ne olacak? Ay. Miras kavgasına girecek değiliz herhalde. Bu kadar şey yaşanmış, babamın cebinde beş kuruş para yok, sen hala... Neyse ya, ben gidiyorum. Seni de kendinle baş başa bırakıyorum anne. Çünkü ben Ozan'ı arayacağım.
Ay Berçin, ay Berçin. Öf! Ozan'ı arayacakmış bir de.
Ben bir lavaboya gideyim.
Hemen göstereyim.
Ah, <laughs> yok canım, ne gerek var? <laughs> Yıllardır bildiği ev zaten. O gider. Gelin bizim konuşacaklarımız var, bir kahve yapalım da.
Nereye kayboldu bu Tarık? Ne iş çeviriyor?
Şule Hanım.
Aa, ne oldu? Niye peşimden geldin?
Ben şey, lavaboya baktım da.
Aşağıda da var lavabo. Benden daha iyi bilmen lazım.
Öyle de biri var sandım ben içeride. Belki Berçin evdedir filan, girmeyeyim dedim.
Sibel, bu Tarık'ın hediyeye verdiği şişe nasıl bir şeydi?
Ya oluyor ya şöyle küçük işte cam şişeler. Hani vitamin falan oluyor içinde. Onlardan. Al göz olan gözü çıksın. Al işte patlattım.
Allah kahretsin. Bana oyun oynadılar. Buraya ilacı almaya gelmişler. Aslıma ilaç verdiğimi biliyorlar artık, lanet olsun.
Allah kahretsin. Bir tane eksik. Tarık. O aldı. Hediyeyle ikisi bana oyun oynadı.
Allah kahretsin. Aslım buraya hiç gelmemiş. Bana yalan söylemiş. Kesin Ozan'ın yanında ama benden saklıyor işte. Yok, yok, yok. Hiçbir yerde yok. A V M'de takıcıya baktım, kuyumcuya baktım. Hiçbir yerde yok. Aslım bize yalan söylemiş.
Ha, şu Berçin'i bir arasana. O da kendince Ozan'ın peşinde. Belki Aslım'dan haberi vardır. Ara da bir yokla hadi.
Doğru diyorsun.
Alo.
Alo Berçin. Neredesin? Ozan'ı mı arıyorsun sen?
Evet. Yağız'ın evine geldim. Ozan olsa olsa oradadır diye ama kapıyı çaldığımda kimse açmadı.
Şu an orada mısın peki?
Evet, ya daha doğrusu bir alt sokağındayım. Ne oldu?
Tamam, görüşürüz.
Hangi A V M'ymiş o? Adını söyle de ben de geleyim. Beraber gezeriz.
Şey bu Ankara mi?
Aslım yalan söylemiş.
Fatih, nereye gidiyorsun?